Seçim sürecine Millet İttifakı çok güçlü girdi. Sanılanın aksine o türbülanslı havanın öncesindeki var olan güçten daha büyük bir güçle yola devam ediyor. Ve Millet İttifakı'nda bir kriz bekleyenler aslında boşuna bekliyorlar ve beklemeye devam edecekler. O dönemde bütün bileşenlerin takınmış olduğu tavır ve özellikle Sayın Akşener'in kararlı tutumu sayesinde Millet İttifakı eskisinden daha güçlü bir şekilde yoluna devam ediyor. Ve hiç şüphem yok, hiçbir endişem yok, hiçbir kaygım yok. Bu çalışmaları sürdürdükçe, bu güçlü yapı yoluna devam ettikçe biz daha da umutla yarınlara bakacağız. Ben 14 Mayıs akşamı Türkiye'de bir devrin kapanacağına, yeni bir dönemin açılacağına ve tek adam rejiminin, bu ucube sistemin bitip yeniden Türkiye'nin demokratik hukuk devleti olarak aydınlık yarınlara yürüyeceğine samimi olarak inanıyorum. Şu anda açık ara Millet İttifakı önde. Ben hem parlamentoda büyük bir çoğunluğun Millet İttifakı tarafından temsil edileceğine inanıyorum. Hem de artık Erdoğan rejiminin bu tek adam sistemin biteceğine ve Sayın Kılıçdaroğlu'nun seçileceğine samimi olarak inanıyorum.